Bugünkü videomuzu da Kuran-ı Kerim bize yeter, İşte hadis-i şeriflere gerek yok, kıyaslara gerek yok, Allah dostlarına gerek yok diyen bir grup var ya, bu Mustafa Öztürk gibi, İlhami Güler gibi, Mehmet Okuyan grubu gibi, bunları ne olur dinlemeyin. Çünkü Kuran-ı Kerim bize yetmez. Bize ne lazım? Bir numune lazım, bir önder lazım. O da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın bu o üç isim saydım ya, onlar çokça isimler. Bu gruplara şunu söyleyeceğim. Kuran-ı Kerim nasıl yapmamız gerektiğini, yani ne yapmamız gerektiğini emreder. Peygamberimiz ise nasıl yapacağımızı bize öğretir. İkisi tek olmaz. Her ikisi de lazım. Yani Allah bize ne yapacağımızı emredecek, Peygamber de nasıl yapacağımızı emredecek. Mesela örnek vereyim. Allah Celle Celaluhu emredecek, zekat verin. Nasıl verelim ya Resulallah? Peygamber Efendimiz diyecek bize şu şekil verin. Allah namaz kılın emredecek. Peki ya Rabbi nasıl kılayım? İşte Peygamber Efendimiz sabah namazını şu şekil kılacaksın, öğleni şu şekil. Oruç tutun, Allah emreder, oruç tutun. Tamam ya Rabbi, nasıl tutacağız ya Resulallah? Peygamberimiz de bize nasıl oruç tutmamız gerektiğini öğretecek. O yüzden bunları dinlemeyin. Bunlar Allah düşmanlarıdır aslında. Açık konuşuyorum, perdesiz konuşuyorum. Bunlar peygamber düşmanıdır. Bunlar İslam düşmanıdır. Ama direkt ne yapamıyorlar? Direkt saldıramıyorlar da işte peygamberi bırakın, şunu bırakın, tarikatı bırakın, Allah dostlarını bırakın. Sünnetlere ne gerek var? Ne olur bunlara uymayın. Bunlara uyanlar var ya, şu an beni izliyorlar biliyorum. Yalvarıyorum bunlara uymayın. Peki kime uyalım hocam? Allah dostları var. Mükemmel cemaatler var Türkiye'de. Sonsuz şükürler olsun. Eğer o cemaatler olmasaydı bugün gerçekten cenazelerimizi yıkayacak imam bulmakta bile zorluk çekiyor olabilirdik. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.